Gereksiz gömülen güreşçiler. Kaydı başlattım. Bu arada.
Gereksiz gömülen güreşçiler.
Mayıs'ta.
Mai Sakurai.
<laughs> Yani ya Rollins'in resmini koydum şeye. Ama Rollins de ya çok kendini bozdu ya.
Ya.
Ya iyi de bozmuş hali bile yani gene iyi bir güreşçi.
Hı.
Hani ve e, ver, verilen role de iyi oturuyor o herif.
Dork mu?
Yani onun dışında kimse öyle saçma salak bir rolü de yapmaz.
Yani, yani
Yani niye yapsın diye sorarsan o, o konuda bir cevap veremem ama ya, yani W W E gibi bir ortamda birisinin bunları yapması gerekiyor.
İlla bir marka olması lazım.
Mesela gene aynı şeyden, örnekten Baron Corbin. Hani evet, Happy Corbin, o Constable Corbin, hani lüzumsuz gimmickler ama birisinin bunu yapması gerekiyor ve Corbin bunları yapabilecek en üst seviyede
Baron Baba.
Maalesef.
adamlardan bir tanesi.
<laughs>
Yani kendisi dünyanın en iyi güreşçisi mi? Değil. Yakınından bile geçmez. Ama ring içinde ortalama, mikrofonda ortalama, e, hatta ortalama üstü bile diyebilirim Corbin için. Rolüne göre.
Hmm.
Yani o, ve adama bir rol veriyorlar. Adam rolü yapıyor. Hani şey gibi, aktörler gibi. Yani film kötüyse ne yapsın adam?
Doğru.
Yani arkaya leş gibi C G I konulmuş filmler falan olur ya böyle. Adam istediği kadar rol yapsın. İşte atıyorum Star Wars'un bu yeni filmlerindeki ıı, Kylo Ren'i oynayan adam Adam Driver.
Jake Lee.
Adam iyi rol yapıyor ama bok gibi şey vermişler. Ha, Jake Lee.
<laughs>
Jack değil. Tövbe yarabbim.
Yani, ya işte dediğim gibi W W E'nin genel noktayla alakalı ama ya A E W'de öyle birisi var mı diye bakıyorum. <laughs> Cody Rhodes bir ara öyleydi.
Neydi?
Ee, Brandon
Cody Babam.
Aynen. Yani Brand, Brandon Cutler aslında W W E'deki güreşçiler gibi yani.
Cutler diyebilirim.
O dork olmak zorunda.
Hı hı. Ama Cutler'ın zaten rolü şey yani dork olmak.
Aynen öyle.
Yani e, tam da saydıklarımız arasında girmez aslında. Yani çünkü onun rolü bariz bir şekilde <laughs> nasıl diyeyim, kötü olmak yani kötü bir güreşçi olmak, kötü bir şey olmak.
Aynen. Yani, ya. Ya adam güre Michael Nakazawa.
Diğerleri competent olarak sunuluyor çünkü. Evet, Nakazawa. Bakalım öyle bir şey var mı? Öyle birisi var mı? Kip Sabian diyebilirim belki.
Hmm, Sabian olabilir.
Yani.
Yani o adamın rolü de yok şu anda ama olursa büyük ihtimal gene o role düşecek.
Hmm.
Ee,
Ya, aynen yani.
Q T Marshall.
Q T Marshall o adam bilmiyorum. Televizyonda çok bana da çok gereksiz geliyor yani.
Ee, şey Dan Lambert.
Dan Lambert. Dan Lambert aslında bu A E W'nun bu Sports Entertainment şeyine, gimmickinde yani asıl, asıl oradan çıktı yani.
Hı hı.
İşte insanların nefret ettiği karakter. Ona push verelim. İşte ona ekrana çıkartalım yani. Seth Rollins, Seth Rollins diyorum. Chris Jericho'nun insanları sinir etmeye çalışmasıyla alakalı bir sıkıntıydı. Aynen Dan Lambert sayılabilir yani. Herif sonuçta tepki alıyor. Ben de sevmiyorum promolarını ama.
Ya ben promolarını seviyorum. Adam gerçekten iyi promo kesiyor ama e, materyali çok kötü. Adama verilen karakterler çok saçma. Hani adama gidip Ethan, Ethan Page'i veriyorsun.
Yani. E, en kötü T N T şampiyonluğu verdiler.
Scorpio Sky'ı veriyorsun. Yani abi Scorpio Sky'la bu adam ne yapsın? Ethan Page zaten kendi kendine konuşabilen bir adam. Ethan Page'in en önemli olaylarından bir tanesi konuşabilmesiydi zaten Independent zamanlarında.
Aynen. Ya,
Yani sen bu adama niye mouthpiece veriyorsun?
ya ben ha- hala diyorum bu Ethan Page'in merdiven başına debut yapması.
Bu adamın ihtiyacı yok.
Herifin yaptığı en şey konuşmak. Ama <laughs>
Yani
yani inanılmaz. Bu arada A E W hala şey almadı. Hatta kaybetti herifi. Ee, Ethan Page'in partnerini unuttum. Adama Brand dedi ya işte biz, seni, biz Alexander istiyorduk.
Josh Alexander.
Seni alabildik. Herif gitti Impact'te bir daha imzaladı. Yani <laughs> inanılmaz.
Hı hı.
New Japan'e Japan'e geçelim. Ishii'ye bir şey var. Slander var. Ama yani kendi fanlar tarafından yok yani. Bu hardcore fanlar tarafından var.
Ya Ishii'nin slander'ı sürekli benzer stilde maç çıkartmasıyla ilgilidir diye tahmin ediyorum.
Slander'ın nedeni diğer tarafını çok sevmesi. Ta aynen yani Tami'yi ben mesela çok seviyorum. Aşırı iyi yorum yapıyorum. Birileri diyor işte bu adam bunu hak etmiyor diyor. İşte bu adam böyle her, birisi dedi ki iki bin on altıdan beri iyi maç çıkartmıyor falan dedi. Yani,
Hı.
O kadar da değil. Hani <laughs> yani
Hı.
yani
o kadar da değil gerçekten.
Aman aman.
Yani, tamam ben de yani dünyanın en büyük Ishii hayranı değilim. Yani kendisini çok yetenekli buluyorum.
ben en büyük, en büyük iş anı.
Çok başarılı buluyorum yaptığı işte ama yani yaptığı işte belli. Hani ne yaptığı. Git iyi maç çıkar stabil olarak. Yani bu constant consistent pardon. Constant değil de consistent olarak iyi maçlar çıkartacaksın.
Hı hı.
Ve kaybedeceksin. Hani <laughs> durum bu. Adam onun için burada.
Evet.
Ya bir, bir de bu adam yani birkaç sene sonra Nagata gibi arkaya düşecek yani. Yani çok belli.
Hı hı.
Ne bekliyorsunuz yani bu adamın bir anda?
Bir anda patlama yapacak.
Ha.
Ya o patlama hiçbir zaman gelmeyecek.
Aynen. Yani kendisi de kabullenmiştir herhalde. Zaten be-, kendisi düşüncesi bile yok çünkü bu adam iki bin on üçe kadar iki bin altı iki bin on üç arasında undercard güreşçisi yani şu andaki kim gibiydi? Douki gibiydi. Ciddi yani. Hatta daha kötüydü Douki'nin durumu yani.
Doki.
Douki'nin heavyweight hali ve daha kötü geldi. Push anlamında. Aynen.
Of.
<laughs> Birebir böyle. Daha sonra yani Gedo'dan arkadaş herifin seyirciler de iyi destek verdiler ve adama push verdiler. Yani iki bin on üç iki bin on dört senesinde iki push aldı. Yani bu herif en fazla cheer alan
Ki yani aldığı push'ta da şey belliydi, olayı belliydi. Bu adam çık sert maçlar çıkartır, güzel maçlar çıkartır, geri gider.
yani Ho-, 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 Honma da işi gibiydi ama Honma fiziken bitti bir de.
Daha fazlasına da gerek yok.
Ee, karısıyla <laughs> karısını dövdüğü söyleniyor. Ayrıca Yakuza ile bağlantı olduğunu söylüyor. Yani mafya ile bağlantı olduğunu söylüyorlar Honma'nın. Aynen. <laughs> Ya Honma da işiyle aynı, aynı gibiydi yani benim izlediğim o zamanki işte şovlara baktığım kadarıyla.
Hayda.
Ee, işte daha sonra işi hala kalmaya devam etti o seviyede. Honma da sakatlıklar yaşadı herif yani. Ee, çok, her şey yaşadı Honma yani. Honma inanılmaz bir kariyere sahip zaten. Yani Big Japan'da güreşiyor, sonra All Japan'e gidiyor, sonra New Japan'e geliyor. Hala güreşiyor. Ee, onun dışında Noah'a gidelim. Muto bir nefrete sahip ama ben yani
Ya Muto yaşlı olduğu için nefrete sahip. Yani ben o adamı mesela takım maçlarında izlemeyi çok keyifli buluyorum.
aynen yani o herif şey
Çünkü yapıyor hareketini gidiyor. Yapıyor hareketini gidiyor. Gerçi ben takım maçları izlemeyi genel olarak bu sebepten dolayı keyifli buluyorum.
aynen.
Özellikle Dragon Gate.
Muto baba. Başka kim var?
Buranın Noah şeyi.
Fujita.
Ya Fujita yani bütün olayını on dakika on beş dakika altı maçları sert bir şekilde, hızlı bir şekilde yapmak olan adama otuz sekiz dakika maç verirsen millet seni slanderlar. Onu da haklı olarak slanderlarlar.
E kardeşim ama elli sekiz dakikalık maçı da yok muydu bir ara?
otuz dakikasında
Yani kırk beş dakikası birbirine bakma onların.
<laughs>
Başta güreş on dakika.
ya işte
Ha, o kadar olmayabilir de yani.
ya ben, ben burada sorunu şirkette arıyorum yani böyle egoist şirket susturacak böyle.
<laughs> Hayır, rakibi de Go Shiozaki, affedersiniz de yani.
Yani New Japan geri zekalı mı bu herifleri çıkartmıyor şovlarını? New Japan istese bunlara push verirdi yani.
New Japan'ın adamı değil mi zaten Fujita?
Muto da öyle. Ya Muto en büyük efsanesi neredeyse yani.
Yani Muto da öyle de hani Muto en azından bir gidip diğer yerleri de çok geziyor yani. Fujita has be has şeyin adamı. Hani o stilin adamı.
Inokizm.
Onu, onu bile almıyorlar.
Çünkü biliyorlar ya, çünkü egoist olduklarını biliyorlar yani.
Hani Okada gibi bir adam ki Inokizmle alakası yok. Hı hı. Ya Okada'nın Inokizmle alakası yok. Adam, o adam bile Inoki Inoki diye şey yapıyor. Bağırıyor. Ama işte Inokizmin işte son aslanı diye geçen, e, şeyi Fujita'yı almıyorlar. Lan niye olabilir? Gereksiz slander konusundan gene Fujita gömmeye girdik ama
Aynen.
Biz gereksiz slander yaparken slander diyorsun.
bayağı gerekliymiş demek ki, değil mi?
Bir ara Jake Lee'ye suçlanan bir şey vardı. Karizması yok falan yok diyorlardı. Ona katılmıyorum yani.
Ha, Jake Lee de
Ya Jack Lee'nin zaten
<laughs>
ka-
bütün olayı o.
Jake Lee iyi adamdır ya.
Herif ringde şey değil yani. Go Show'daki değil. Bir de All Japan'den ne bekliyor onu merak ediyorum ben yani.
Yani ya adamın bütün olayı karizma.
All Japan'dan iki bin yirmiden nasıl bir şey bekliyor insanlar? Ya bu şirketin parası yok yani. All Japan, Noah gibi böyle üç yüz elli bin dolarlık girişler yapmıyor. Tabii abartıyorum da. Hmm.
Noah da bütün parayı, e, şeye batırıp Tokyo Joshi'den para çalıyor gibi geliyor bana ama.
Prodüksiyona. Ben
Yani Cyberfight'ın bütün gelirleri Tokyo Joshi ve D D T'den geliyormuş gibi hissediyorum.
onlar da çok para harcıyorlar ya. Asıl onlar da <laughs> yani herifler neler yapıyorlar dizide. Görmüyor muyuz yani?
<laughs> D D T'dekilerin hepsi ama düşük bütçeli yapıyorlar o işi. Onların hepsi kendi evinden falan getiriyor zaten. Özellikle şey, Pheromones. Her şey şirketten.
Diğer yanda yani New Japan'e bir daha dönersem bizim Billy, Billy'ye karşı bir şeyimiz var. Will Ospreay'e karşı slander'ımız var ama gereksiz de değil o kadar.
Ee, ya şu bakımdan gereksiz olabilir. Yani hayatımda Will Ospreay öveceğim aklıma gelmiyordu ama ring içinde iyi.
Hı.
Daha doğrusu hareket yapmakta iyi. Ring içindeki hareketleri yapabiliyor.
Hı.
Eyvallah, çok atletik. Çok yani çalışmış, çabalamış. Her gün, e, hareketi bin kere yapmış. Yapabiliyor hareketi. Eyvallah. Başka herhangi bir şey var mı o adamın?
Mikrofonu düzeltse aslında bu kadar slander yemez ama.
Mikrofonu aşırı kötü. Hani W W E'de bu promoyla gelse onu N X T'ye bile yollamazlar.
Ya işte
Performance Center'a yollarlar.
Ospreay de şey Lambert gibi de davranmaya çalışıyor.
Ne yapıyorsun sen?
İşte heat almaya çalışıyor. Dog gibi davranmaya çalışıyor. <laughs>
Ama şöyle bir şey var. Dan Lambert, e, söylediklerinde hani inanıyor.
Hı.
Bir şey var. Bir haklılığı var. Bir bakıma. Bir, e, old fan, işte bu eski hayran.
Hı.
İşte bir ara territory'lerden falan bahsediyordu. Aynı zamanda kendi American Top Team diye bir şeyi var. Hani dövüş ekibi var. Adam yani U F C dövüşçülerine falan eğitim veriyor.
Will Ospreay yani kendi kafasında kurduğunu yaşıyor. Yani ona benim inanmamı gerektirecek bir şey yok. Yani Dan Lambert'ta var. Ayrıca Dan Lambert az önce de söylediğim gibi e, iyi bir promo. Sadece materyali kötü. Will Ospreay'in hem materyali kötü hem promosu kötü.
Aynen. Yani Ospreay'in gimmick'i de kötü bu arada. Ric Flair çakması bir şekilde.
Ospreay'in gimmick olduğunu senden duydum ha.
İşte o yani aynen.
<chuckles> Yani, yani gereksiz slander eğer ring içinde bahsediliyorsa evet gereksiz.
Aynen yani.
Ama diğer herhangi bir taraftan bahsediliyorsa ve komple bir paket olarak bahsediliyorsa hiç de gereksiz değil. Kendisi e, yani şu anda güreşen top ellide bile değildir. Komple paket olarak.
Aynen. Yani ben de anlamıyorum yani neden bu kadar seviliyor.
Yani kar- kariyerinin belki de alacakaranlığına girmeye başlayan Tanahashi bile yani komple paket olarak ondan çok çok daha iyi.
Aynen. Chelsea Green diyoruz. Chelsea Green çok slander. <laughs>
<chuckles> Ya Chelsea Green'in adını her duyduğumda ya sakatlıktan dolayı oluyor ya da bir şeyler so- söylemiş oluyor. Kadının güreştiğini daha görmedim.
Hmm.
Görürsem o zaman slanderlarım ama daha görmedim kadını.
Chelsea Green de liselerdeki Alman çocukları gibi devamlı hamile kalıyor ya onlarda. Bu da devamlı sakatlanıyor.
<chuckles>
Evet.
<chuckles> Peki. Yani e, dediğim gibi kadını hiç güreşirken görmedim. Yani son zamanlarda en azından. O yüzden işte gereksiz slander'mış, gerekli slander'mış, oymuş buymuş hiç bilmiyorum. Ya belki de bu yüzden slanderlanıyordur. Bu yüzden gömülüyordur taraftarlar ağzında.
Tokyo Joshi'deki bu undercard tayfa da bir tepki görüyor ama yani onları izlemeyin kardeşim. Ben de izlemiyorum yani James.
E, e, açıkçası izlemeyin çünkü size onlar keyif vermeyecek. Gidin work rate'leri izleyin. Yani gidin Ice Ribbon izleyin. Eğer şey istiyorsanız.
Ice Ribbon'da değil de yani Feeling vesaire yirmi üç yok.
Gidin SEAdLINNNG izleyin. Yani A- Ice Ribbon'ı bulabilirseniz izleyin de zaten.
Ice Ribbon bulamadık yani.
Batacaklar.
Ice Ribbon sekiz dokuz güreşçi debut yapacak. Yani aralarında İsa da var. En sonunda.
<chuckles> İsa'yı yapıyla maçına çıkarken bekliyoruz.
İsa Yepi'nin oğlu olabilir o yaşta çünkü.
Uhu. Hayda.
Vallahi yapıyı umarım beni şey yapar, evlat edinir. <chuckles> Karşılıklı Persona dört oynarız. Adachi'yi simpleriz. Keşke babam bu olsaydı falan yaparız. Yani olur.
Diğer bir güreşçi de Abid yani. Abid de çok Slander <laughs> ne? Neyse bırakın.
Yapma. <laughs> Yapma.
Yapma. Yapma.
Yani ring, bu W W E'deki şey tayfa da çok şey oluyor. Ee, a- işte ayrılıyor. İşte yeni kontrat imzalıyor. Kalıyor şirkette. Herif yani iki üç milyon dolar kapmış yani. Owens'tan bahsediyorum ya da Zayn'den. Tabii kalacak orada ya.
Hı hı. Yani Owens'la Zayn'i de slanderlamazsın bu arada. Yani mesela az önce bahsettiğimiz o işte Corbin'dir, e, şeydir, ekibinden bir tanesi de Zayn aslında. Sami Zayn. Kendisine saçma sapan bir gimmick veriliyor ve onu yapıyor. Ama Sami Zayn tabii yani paket olarak birkaç gömlek üstü olduğu için bu saydığımız isimlerden. Yani o <laughs> şu anki şeyi mesela bu Jackass üyesiyle adını unuttum adamın.
Bu Knoxville feud'u aşırı cringe yani.
Johnny Knoxville.
Twitter'da özellikle.
Yani adamın numarasını verdiler ve adam telefonu açıyor arada, biliyor musun?
Aynen.
Yani tutturabilirseniz sizinle sohbet falan ediyor.
Oo.
Yani birisiyle beş dakika falan sohbet etmiş. Böyle çok tuhaf hareketler yani. Ama güzel hareketler aynı şekilde.
Ha.
Yani bize cringe geliyor ama yani şey bakımından bir mainstream işte. Tamam, Jackass ne kadar mainstream o ayrı konuşulur da. Hani böyle bir yıldızla eş seviyede durması, böyle bir şey yapabilmesi, bir programa girebilmesi Sami Zayn'in ne kadar değerli bir e, güreşçi, değerli bir entertainer olduğunu gösteriyor.
Aynen. Aynen, aynı zamanda hayatta izlemeyeceğim yani. Ee, ama çok cringe yani.
Ya abi zaten
Aşırı, bu, bu W W E'nin ortalamasından bile çok fazla. Gerçekten. Yani bu aşı, ayrı bir seviye bu ya. İnanılmaz bir seviye.
ya, ben de bu kadar övüyorum da ben zaten izlemiyorum.
Aa, İzlemeye Twitter'daki yani ben de izlemiyorum da. Ee, Brandi Rhodes sizce aşırı <laughs>
Brand.
Ya o sözü söylemeyeceğim ama yani gerçekten. Söyletir yani. Ya Brandi Rhodes ne karakter olarak, ne güreşçi olarak, ne başka bir şey olarak o kalibrede birisi değil. Yani güreşçi olabilecek bir kalibrede birisi değil.
Yani
Kusura bakmasınlar ama.
Brandi Rhodes yani Stephanie McMahon'ın böyle karizmasız hali gibi.
Evet, Stephanie'nin yani daha iyi göründüğü karşılaşma olması çok şaşırtıcı ama yani hem şey anlamında ring yani e, profesyonel güreş anlamında hem de ring dışı bu şirket bakımında yani Stephanie'nin ucuz bir kopyası gibi duruyor. Yani öyle söylemek istemiyordum ama öyle.
Hı. Ya Stephanie McMahon da yani çok kötü yani bir, bir on senedir falan. Hiç iyi değil. Brandi Rhodes ondan da kötü.
Ee, başka da galiba en çok İsa sen böyle aklına gelen bir güreş var mı? Gömülü. Böyle gereksiz gömülen diye düşünüyorum.
Neyden?
Ha. <laughs> Ya.
Mai Sakurai.
Kardeşim Waka'ya ihanet etti.
Yiğit aldı brother.
Allah Allah. <laughs> That doesn't work for me brother.
Ya işte Mai Sakurai maçı da diyorlar ki D D M çok iyi bir grup. Ne işi var bu kadının burada? Zaten iyi değil yani, muhtemelen en kötü güreşçi şirkette şu anda. Waka ile birlikte. Ring içinde ne yazık ki. Öyle bir düşünce var ama yani bir güreşçi yatırım yapıyorlar onların. Onların bileceği şey şu anda. Bunu
Hı hı.
Ki gelişirse Mai Sakurai'yi o ekipte yani neden olmasın? Bir işe yaramış olur.
Ah, aynen. Ya muhtemelen pin yesin diye koydular yani.
Evet, gruptaki herkes çok iyi korunuyor çünkü.
Yani Time Limit Draw'u yapmak yerine bir güreşçi alıp koymak daha mantıklı benim için de yani.
Yani bütün korunanları tek bir şeye atarsan yani kim orada tuş olabilecek şeydi ki?
Yani.
Yani az korunurluk seviyesinde. Maika, Himeka onlar var sadece. Onlar da sürekli olmaması lazım. Çünkü ş-, kemer şampiyonları kendileri.
Aynen.
İnanır mısınız bilmiyorum ama.
Şu an değiller ama.
Hı hı.
Koguma ile Hazuki ile.
Yok yok şey, e, Artist kemeri şampiyonları değil miydi?
Ha. Ha, o kemer de yani.
Aynen.
Mai Himepoi.
<laughs>
Yani, e, o yüzden inanır mısınız diye bir ekleme yaptım da işte.
İnanmamış yani.
Ya, e, en nihayetinde bir kemer taşıyorlar.
İnanmıyoruz. Kemer.
Ha. Ruaka peki gereksiz şeye uğruyor mu?
Kemerde kemer olsa eyvallah da yani.
Slander'a.
Evet. Yani gencecik kız lan, dur bir şey yapsın. Yani e, e, şey şimdi Azumi, Starlight Kid örnekleri falan gelecekti, tamam. Onlar da yani fazla ilerledi.
Onlar
Onlar proje, prodigy gibi, dahi gibi insanlar onlar.
once a lifetime talent yani. Cidden öyle yani.
Ki Azumi ne kadar devam edecek? Ruaka mesela bayağı uzun süre devam edebilir eğer, e, kendisini bayağı bir geliştirirse.
Ruaka'dan emekli olması falan bekliyorlardı iki sene önce, iki üç sene. <laughs> Diyorlardı ya bu kız işte young boy falan diyorlar. Yani young lion diyorlardı. Erkenden emekli olur. Şey, diğer, birkaç kişi emekli oldu işte.
Yani Ruaka şu anda bir de çok kötü bir şeyde, konumda. Çünkü, e, şeyin Natsuko Tora'nın küçüğünü yaptılar. Ama ortada Natsuko Tora yok. Yani büyüğü olmadan küçüğünü karakterini oynamaya çalışıyor. Onu da oynayamaz yani. Öyle bir şey yok.
Aynen öyle. Neyse bu kaydı bitiriyorum zaten. Tartışma videosu devamı geliyor.